Ka'b bin Eşref Allah'ın hükmüyle hükmetmediği için Tağut ismini alıyor da bugünün yöneticileri, bugünün mahkemedeki hakimleri Allah'ın hükmüyle hükmetmedikleri için Tağut ismini almıyorlar mı? Kur'an ayetleri hayatlarımıza inmesin mi? Allah Azze ve Celle Ka'b bin Eşref'e Tağut diye isimlendirdiyse bugünün yöneticileri, bugünün hakimleri de Allah'ın hükmüyle hükmetmedikleri için Tağut ismini alırlar. Allah Azze ve Celle Tağut'a muhakeme olmaya gidenlerin imanlarına ne diye isim verdi? Zan ismini verdi. Zan. Müslüman olduğunu iddia ediyorlar. Zannediyorlar. Müslüman adamın tağutun önünde ne işi var? Ka'b bin Eşref'e muhakeme olmaya gidenlerin imanı zan oluyor da bugünün tağutlarına muhakeme olmaya gidenlerin imanları zan olmuyor mu? Onlar da Müslüman olduklarını iddia ediyorlar idi. Bugün de insanlar Müslüman olduklarını iddia ediyorlar ama Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen hakimlerin karşısına gidip muhakeme oluyorlar.